Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington yangın yeri. Biden'ın görevi teslim alması için hazırlanan başkent daha çok bir savaş şehrini andırıyor şimdi. Şehrin merkezinde Irak ve Afganistan'dakinden daha fazla üniformalı asker var. Amerikan ordusu halkı Trump ve yandaşlarından korumak için şehre indi. Washington'a bombalar yağmıyor. Ancak bomba yağsa ancak Amerika'nın Covid'den dolayı verdiği insan kaybı kadar kayıp verirdi. Allah'ın işi. Kim ne diyebilir? Sadece 400 bin kişi hayatını pandemi sebebiyle kaybetmiş durumda. Sakın Amerikan vatandaşlarının ölmesine seviniyorum zannedilmesin. Biz ne sebeple olursa olsun ölen masum insanlara sevinmeyiz. Ben sadece durum analizi yaparak savunan adam takipçileriyle bizleri seven insanlarla yaptığım analizlerin paylaşımını yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, ben elhamdülillah bir Müslüman olarak şunu bilirim. Rabbim istemeden bu dünyada bir yaprak dahi kıpırdamaz. Bu virüs bir derstir mazlum ezenlere, zalimin yanında duranlara, güce, sermayeye, paraya tapanlara, benim diyenlere, kibirle yürüyenlere, böbürlenenlere, kendilerini süper güç zannedenlere, benim atom silahım var, istediğimi yaparım diyenlere bir derstir. Terörle mücadele bahanesiyle 20 yılda 5 milyon Müslümanın canına kıyanlara bir derstir. Afrika'yı, Orta Doğu'yu sömürenlere, aç bırakanlara, Uygur Türklerine eziyet edenlere bir derstir.
Bir damla petrolü bir damla kandan daha değerli gören ilkel anlayış tüm çıplaklığıyla karşımızda durmaktadır.
Ordularımın en küçüğü olan virüsü gönderirim, hepiniz çuvallarsınız dersidir. Allahu Ekber velillahilhamd. Allahu Ekber velillahilhamd.
Farklılıklarımızı kaşıyarak bizleri birbirimize kırdırmaya çalışanların oyunlarına artık gelmemeliyiz. Senelerce Batı toplumlarını esir alan, Avrupa'da çok büyük yıkımlara, katliamlara sebep olan ve Birinci Dünya Savaşı'yla coğrafyamıza zerk edilen hastalıkların başında ırkçılık ve mezhepçilik bulunuyor. Kapısını çaldığımız uluslararası kuruluşlar bizi hayal kırıklığına uğratmadı mı? Daha biz oralardan ne bekliyoruz? Ne umuyoruz?
Onlar bizim hayrımıza hiçbir zaman çalışmayacaktır.
Amerika Birleşik Devletleri'nde işsizlik ve gelir dağılımındaki uçurumun iyice artmış olması pandemi sarsıntısının çok daha şiddetli hissedilmesine yol açıyor. Bakın, ABD karıştırıp sömürerek Orta Doğu halklarına miras bıraktığı açlık ve sefaleti kısmen kendi halkının da bir bölümü yaşamaya başladı. ABD İstatistik Enstitüsü'ne göre ABD'de 300 milyon kişi son bir hafta içinde bir ya da birden fazla gün yiyecek yemek bulamamış. Bu ABD'de 18 yaş üstü nüfusun yaklaşık %13'üne tekabül ediyor. Salgın sırasında yani son bir sene içinde ABD'de açlık sınırında yaşayanların sayısı %28 artmış. Altını çizerek söylemek istiyorum. Bu verilen benim verilerim değil. ABD İstatistik Enstitüsü'nün açıkladığı veriler. 2008 krizini önceden tahmin eden ve karamsarlığıyla meşhur ekonomist Nouriel Roubini, geçen hafta verdiği bir demeçte yine iddialı açıklamalar yaptı. Roubini'nin Alman Der Spiegel dergisine verdiği mülakatta ABD'nin yeni seçilen başkanı Biden döneminde büyük silahlı ayaklanmaların ve siber atakların olabileceğinden endişe ediyorum. Çin ve Rusya'nın arkasında olacağı siber ataklar ve bilgi dezenformasyonlarının yaratacağı kargaşa ortamı beyaz milliyetçi Amerikalıların isyanlarına zemin hazırlayabilir, dedi. Sevgili kardeşlerim, Roubini'nin bu kabus gibi açıklamalarına geri döneceğiz. Ama önce dünya nüfusunun sadece %4'ünü oluşturmasına rağmen pandemi sırasında tüm dünyada vefat eden insanların %20'sinin kayıtlı olduğu ABD'nin ekonomik ve sosyolojik görüntüsüne hızla bir göz atalım. Çünkü gerçekten bilmeniz gereken çarpıcı veriler var. Covid-19'la mücadele için en fazla para harcayan ülkelerin başında Amerika Birleşik Devletleri geliyor. 2020'de iki ayrı pakette 3 trilyon dolara yakın kaynağı kamu bütçesinden ekonomiye ve hane halkına aktaran ABD'de yeni başkan Biden'ın açıkladığı 1.9 trilyon dolar da eklenince GYS'nin %23'ünü tekabül edecek bir para Covid'le mücadele için harcanmış olacak.
Bütçeden aktarılan kaynağın dışında Fed'in sıfıra indirdiği faizi ve her ay 120 milyar dolarlık yaptığı tahvil alımlarıyla bir yıldan kısa süre içinde piyasaya 3 trilyon dolarlık likidite aktardığını da unutmayalım. Ancak bu kadar büyük ekonomik ve parasal desteğe rağmen Amerika'da işler yolunda gitmiyor. Allah Amerika'ya Orta Doğu'daki mazlum halklardan sömürdüğü paraları resmen fitil fitil çıkartıyor. Kapitalizmin kalesi, dünyanın bir numaralı askeri ve ekonomik gücü Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid-19'un bıraktığı hasarın özeti şu: zengin daha zengin, fakirse daha fakir olmuş. Şimdi gelelim felaket tellalı Robin'e. Gelir dağılımı adaletsizliği bu kadar bozulmuşken, 30 milyon insan yiyecek yemek bulamazken, ırkçılığın yeniden yükselişe geçtiği bir ortamda Facebook'un ve Twitter'ın tırnak içinde adalet dağıttığı, Amazon'un köle çalıştırır gibi bisikletli kuryeyle istihdam sağladığı, Google'ın, Apple'ın rica minnetle vergi verdiği bir sistemde maalesef önümüzdeki 4 senede ya da daha sonrasında ABD için ya da dünyanın birçok sıkıntılı ülkesi için toplumsal patlama, isyan, ayaklanma, siber atak, kaos gibi tahminler yapmak için Robin olmaya gerek yok. Üstad Kadir Mısıroğlu'nun da dediği gibi.
Amerika çok yaşayamaz. 2020 yılında yıkılması başlar. 2020 yılında. Yahudi servetini Amerika'dan Çin'e taşıdığı an eyaletler arası kavga çıkaracak. Bunu ben Filistin kitabına da yazdım. Yani 2002'de kitaba da yazdım. Ben çok vergi ödüyorum, az hizmet alıyorum gibi kavgalar başlatarak Amerika'yı 3'e veya 5'e bölecek Yahudi. Onu süper güçlükten çıkarıp yerine Çin'i oturtacak. Yahudi kısa vadeli plan yapmaz, uzun vadeli plan yapar.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.